Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, ok mancınığı gibi makine yapımı göstereceğim. Daha doğrusu yapımını göstermeyeceğim. Az önce yaptım, çok uğraştım gerçekten. Şurada kızıltaş mekanizmalarını görüyorsunuz. E, ihtiyacımız olan burada sadece bir kızıltaş şu an. Onu da alalım. Makineyi etkinleştirmek için. Makineyi ben birkaç kez denedim. Gerçekten deli manyak oklar atıyor. İçine e, magma küpünün attığı, blaze'in attığı oklar, zehirli oklar, her şeyi koydum. Yani çok tablet kasıyor, telefon. E, bunu atarken ya çok fena atıyor yani, karşısında Wither bile duramaz bence. Az önce şurayı temizlemekle uğraştım. Burada ok yağmuruna tuttu. Neyse, lafı fazla uzatmadan e, makineyi ateşleyeceğim. Düzenekler burada gördüğünüz gibi basit bir düzenek. Karşısına duvar koyalım isterseniz. İlk önce bir çalıştıralım, sonra karşısına duvar koyalım. Gerçekten çok manyak bir makine. Hazır mısınız? Koyamadım. <laughs> Gördüğünüz gibi ortalığın ağzına sıçtı, affedersiniz. Yani bunun karşısında kim durabilir ki? <laughs> Yani makineye bakın ya. Şimdi karşısına duvar koyalım. Gerçekten manyak bir makine. Evet, şöyle duvarımızı da inşa edelim. Yalnız makine çok fena değil mi arkadaşlar? Yani bunun karşısında kim durabilir ki? Arkadaşlarınızı falan trolleyebilirsiniz böyle. Yani kafayı yerler. Şu makineyi yapana kadar kaç saattir uğraşıyorum. O okları, e, blaze toplarını falan filan koyarken. Uğraştım ama değdi yani. Nasıl bir makinedir? Çok basit yapım yani. Siz de yapabilirsiniz. Öyle e, çok böyle nasıl diyeyim? Çok fazla karma karışık kızıltaş mekanizmaları yok. Yani ben öyle mekanizmalar da yapmayı deniyorum. Şurada görüyorsunuz zaten yaptığım, yapmaya çalıştığım makineleri. Bugün aklıma bu geldi, denedim. E, yaptım, bayağı da işe yaradı yani. Manyak bir makine oldu. Duvarımız yavaş yavaş bitiyor. Makinenin herhangi bir adı yok yani. Ok atma makinesi. İsmini siz koyabilirsiniz. Şimdi bunu duvarda deleceğiz. Delik de eşlik edecek duvarı bence. Yani duvara bir de hayvan mı koysak? <laughs> Hayvan hayvan kalmaz zaten. Evet, duvarımızı, duvarımızı da bitirdik. Arkadaşlarınızla kale savaşları falan yapıyorsanız bu makineyi yapıp böyle surlara böyle dayayabilirsiniz makineyi. Yani surları delik deşik eder bence. Ee, oklarımız gittikçe azaldı. Ee, şurada yaptığım makineyi hemen size göstereyim. Belki anlayamamışsınızdır. Onu ben e, yanlışlıkla buldum.
Ama gerçekten çok işe yarıyor. Böyle çok küçük ama size sınırsız sinyaller veriyor. Şöyle yapıyorsunuz, tak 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 böyle gidiyor. Hiç ellemenize gerek yok. Kendi kendine sinyaller veriyor. Aynısını burada da yaptım. Bir kızıltaş bloğuyla sinyaller vermeye devam ediyor. Evet, şimdi başlayacağız. Çok sinyal verdiği için oklarımız hemen azaldı. Burada mesela altmış dört tane ok vardı. Hala altmış dört tane var. Büyük ihtimal buraya pek sinyal gelmemiş. Bir hata oluşmuş. Neyse, çok sıkıntı değil. Hemen başlayalım. <laughs> Çok fena kasıyor.
You need to check my.